Bu mealle yetinen kardeşlerimiz, dostlarımızın bu konuyu anlamama sebepleri nelerdir? Bunları uzun uzun inşallah izah etmeyi düşünüyoruz. Fakat eğer içlerinde gerçekten samimi olan ve bu videoyu izleyenler varsa sadece şu noktaya odaklanmaları kendilerine fayda sağlayacaktır. Her şeyden önce bugün Türkçe'de sadece 200'den fazla meal olduğunu biliyoruz. Bu sadece Türk dili için geçerli. Başka dillerde daha fazla meallerin olduğu dillerde mevcuttur. Peki Kur'an-ı Hakim eşittir meal diyebiliyorsak Kur'an-ı Hakim bir tanedir. Ve yeryüzünün her yerinde elimizde hangi mushafı alırsak alalım karşımıza Fatiha suresiyle başlayan, Nas suresiyle biten, ayetlerini aynı şekilde terennüm edeceğimiz, aynı şekilde kıraat edeceğimiz ayetlerle karşılaşırız. Ama bu ayetlerin mealleri yani tercümeleri ki meal eksiltilmiş tercümedir. Yani mananın en yakın şekilde hedef dile çevirmeye çabalanmasıdır. Yani bir meal yazarı Kur'an-ı Hakim'i okur, kendi bilgisi, kendi donanımı çerçevesinde hedef dile gücü yettiğince Kur'an'ı çevirmeye çalışır. Bu anlamıyla Türkçe'de 200'den fazla meal olduğunu biliyoruz. Ve bu meallerin her birinde birbirinden farklı anlamlar ihtiva eden ayetler mevcuttur. Eğer meal eşittir Kur'an diyebilseydik bu anlamların, ki bu anlamlar bazen birbiriyle çelişen anlamlardır, İkisinin aynı anda doğru olması gerekirdi. Buysa batıldır. Akıl sahipleri bundaki yanlışı kolay bir şekilde anlar. Çünkü iki zıt bir arada toplanmaz.